Anneannemin köy evinde sürtükle banyodayım. Bugün yine maalesef bu sallak oyunu oynuyoruz. Bu aptal oyunu oynuyoruz maalesef. Bakın bugün bir şeyimiz var mı? Bakalım şansımıza. Abi Rico oynamaya karar verdim. 500 yıldır falan Rico oynamıyorum sanırım. Yani sırf onun için bir oynayayım dedim öyle, normalde de bok gibi çar ya, Allah belasını versin. Bugün dünden itibaren bir abone daha kazanarak <laughs> 325 abone olmuşuz sanırım. Yani öyle olması lazım. Çok, oğlum niye bulmuyor lan amına? Oh be, oh be, amına kodumun oyunu oynayan kalmamış. Çok iyi. Çok iyi abi, bu videoyu da bir 31 like yaparsak çok sevinirim. Bu dünkü video normal başlıklı normal thumbnail koyayım dedim. Harbiden de az izlendi. <laughs> Anasının amıyla tanıştım falan. Oo, bu arada artık küfür etmeyeceğim bu videoluk en azından. Çünkü daha demin Enes Batur şeyi kendine müzisyenin yayınına geldi amına koyayım. Kendine müzisyen yani. Kemal'im 33 de sabah yayın açmıştı. Onu bir izledim ki Enes Batur abim diyor ki negatif konuşma, negatif basma, her şeye negatif negatif diyor. Bak şimdi burada hareket etmeyen bu arkadaşımıza asla negatif basmıyoruz. Çünkü yani böyle insanlar da olabilir abi. Onun kötü düşünmememiz lazım asla. Asla kötü. Evet, evet, baksana adam oynayınca tam oynadı abi. Yerinde gerekeni yaptı yani adam. Bu arada 3 takım kalmış şimdiden. Benim bu ne işe yarıyordu bu? Vallahi bilmiyorum. Aksesuarın ne işe yaradığını bilmiyorum. Çok iyisin yavrum. Çok iyisin. Böyle ananı amına koyam, ananın amına koyam, anayın amına koyam, anayın amına koyam. Burada öldük sana, evet. Oo, negatif basmayacaktık oğlum ya. Enes Batur abim 50 tane şey dedi negatif basma diye. Bak hemen bir bakayım benim bu ne... <laughs> Neyse şunu seçek var ya. <laughs> Bunun ne olduğunu biliyorum en azından. Abi. Neyse neyse işte. Küfür müfür yok. Bugün bir tane turşu aldım. Yani bugün almadım da turşuyu dolaba koymuştum abi. Turşu da harbi turşu. Selim turşu sevmiyor ama gerçekten yani bir şeyler kaçırıyor abi bu hayatta turşu. Oo bak Kaan kanki 12.57 çok küfür ediyorsun yaz. Gerçekten öyle. Gerçekten negatif basmayacağım Kaan kanki 12.57. Bak ben de tam onu diyordum. Çok iyi, çok iyi. Bu arada like atıp yorum yazıp abone falan olun lütfen. Lütfen. Günde bir abone geliyor abi. Yani böyle ne yapacağız böyle? Bak, bizim yanımıza kim geldi? Ben ona hiç bakmadım. B mi gelmiş? B sesi geliyor. Bakayım. Bakayım bu ne bu? Splat O'Nir. Tamam. B sesi nereden geldi ya? Bu çocuğa ateş ettiler herhalde. Bak Sigma Neville. Tamam tamam ya bu. Aha burada. Oğlum bu çocuk ne yapıyor? Her şeyi öldürüyor. Vur oğlum bizim çocuk. Abi bizim çocuk vurmadı. Enti bizim çocuk fırladı bir de. Ve bu bizi öldürür ya. Ben de bizim çocuğun yanına bir gideyim şimdi. Tek kalmasın. Bizim çocuk. Bizim çocuk. Gel buraya gel. Tek kalma gel. Bu kim? Bunun adı ne? Kurunt. Kunt.
Aha kaçtı kaçış. Lan dur dur çocuk gel buraya gel. Gel. Gel gel ölme. Ananı o atlama atlama dur. Dur. Abi böyle random sıkınca da hiçbir... Aha tamam güzel güzel. Bu random sıkınca da çok yavaş sıkıyor. Ananı... O... Abi negatif yok, negatif yok. Pozitif, pozitif düşünceler. Bak canı 100 kaldı. Çok pozitif düşünüyorum. Çok yani oyuna canını 100 bıraktığı için teşekkür dahi edeceğim. Diyeceğim ki yani adama bir şans daha verdin oyun kardeşim helal olsun diyeceğim. Aha güzel güzel güzel. Şöyle bas şunu bas bas bas. Heh, tamam. Çok iyi abi bak pozitif olarak. Evet. Evet çocukla çok iyi bir takım olduk ama benimle oynamayı tamam. Tamam kendi bilir. PAK NN geldi bakalım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Abi sosisinin hiperi geldi al sana. Doğru doğru. Artık hiç yorum okumuyorsun. Ünlü olunca bozdu. Oğlum nasıl okumuyorum? Her videoda yorum var. Tam benim gelecekteki YouTuber'lığım. <laughs> Pozitif bir YouTuber'ız abi. Bardağın dolu tarafı YouTuber'lık. Yani böyle hayatta her şey güzel gidiyor. Hiçbir kötü bir şey yok. Yani ATV YouTuber'lığı tarzı yani böyle hiçbir problemimiz yok. Uçuyoruz, kaçıyoruz tarzı. O tarz. Evet. Evet abi. De bu burada oğlum burada burada. <laughs> Ya vur şuna vur vur şurada oğlum şurada ölecek. Evet abi evet bizim çocuk yüzünden neyse bari ölmedim bari ölmedim neyse de yani bizim yok be yani zor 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 yani. Aha, aha bir de öldü bak bir de öldü aha bir de öldü bak benim beynim yetti orada onu dodge'ladım bak beynim yetti çünkü onu orada şey olmaya. Beynim yetince ben onu dodge'layabildim ama bizim çocuk ne yapsın abi ne yapsın yok yani yok ki yani hani. Ananı abi oğlum bunlar ne? Cavlatmaca mı? Bu adamın ismi ne böyle ya? Bu nasıl? Ananı ooo. Tamam bak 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 pozitif olaraktan 24 Positivity spread evet man 0 kill alıp 927 vurup 2 kere ölmüş. Gerçekten çok iyi. Çok iyi yani adamın tabii ki yargılamıyoruz. Yani herkes nasıl isterse öyle yapabilir. Yiğit yazmış ki abi diğer videonda Memen'le oynar. Keşke Yiğit'ciğim keşke keşke yani olsa da keşke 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 bir tek tek isteğim olurdu. Maalesef maalesef evet. Cahre adında Krallık 52 8 bit falan gelmiş. Bunlar ne ya böyle. Life Jenny. Tamam. Ya bu çar aslında fena değil burada da işte bizim oğlum nereye sıkıyorsun dostum buna sıkacağım buna. Bizim yanımıza gelenler bir tık fena ya. Yani bu çar çok kötü sayılmaz burada. Sonuçta uzaktan vuruyor ne kadar kötü olabilir de. Oğlum bu ne amına koyayım? Oo bak yine. Abi bu ne? Ne yapıyor oğlum bu çar?
Ya işte bak bu Çinli adam yani bu oyunun sahibi adamın yani bu bütün bu yeni gelen bak Valorant'ta da sahibi aynı. LoL'de de sahibi aynı. LoL'ün de sahibi, Valorant'ın sahibi aynı. Yeni gelen bütün çarlar mı salakça olur ya? İnanılmaz oğlum yani fikir kalmadı tamam kanka çar getirmeyin o zaman yani başka şeyler getirin oyuna. Yani neyse neyse şeyi bozmayalım. Positivity'yi bozmuyoruz abi. İyi, iyi düşünüyoruz. İyi, iyi şeyler oluyor tabii ki. Tabii ki. Şöyle bir tur onu o adam kaç vuruyorsun oğlum bu ne? Sakin ol. Inferno Tower gelmiş abi. Cehennem Kulesi gelmiş yanımıza. Şöyle bakalım bu. Oğlum bu ne? Herhalde kaçmışlar ya. Tamam. Tamam. Lan oğlum bizim aşağıdaki çocuklar nereye gitti bu arada? Yani şuradalar mı hala bu? Bunun haberim yok. Aha, lan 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 lan. Vur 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 Inferno vur Inferno vur. Aferin. Dynamike. Bir de saldıran Piper Dynamike miydi ya? Aha tamam oğlum ikinci olduk. Çok iyi çok iyi bak. Hemen pozitif positivity ile Enes Batur çizimlerle beraber ChatGPT bir yıllık üyelikle beraber evet NT buna da yapacak bir şey yok zaten yani. Baksana şu çara bak hem suyun üstüne geçiyor hem ileri atılıyor hem başka ne yapıyor? Ultisi de böyle ne yapıyordur acaba? Yerinden doğup kendine can falan veriyordur. Versin abi versin versin. Hakkı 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 gerçekten hakkı yani bakalım. Evet. Cibepter'dan da bu geldi. Şöyle bir char skin değiştirelim. Bu oğlum kaç tane şey skin'i var lan ne lan bu böyle. Şuradan ne olsak? Ne olsak ne olsak? Şu olalım hadi ya bilmiyorum niye. Abi clickbait devam. Gerçekten clickbait devam ya. Böyle sarmıyor abi. Abi arka ekler misin? Abi eski thumbnail'ları ne zaman geri döneceksin? Ya bu video geri dönüyorum abi. Bu video geri dönüyorum. Yapacak bir şey yok. Bu videoda ne koysak ya? Taras. Bu sefer de Çinli adamın ablasına falan mı? Oo, bilmiyorum bilmiyorum. Hadi hadi bakalım kardeşim. Yapacağız. Ben seninle inanıyorum yani. Mutlu. Evet. Evet. Orada benim kırdığımı bile algılayamadı ama tabii tabii kendi şeyi yani. Kendi tercihi. Sıkıntı yok. Yani belki vurmak istemiştir abi. Burası pozitif düşünce. Evet bak şimdi evet evet. Hiç oradan sıkabileceği gelmedi aklına. Hiç sıkabileceği gelmedi. Hemen sırtını döndü oraya dedi ki Allah benim belamı versin dedi. Hemen hemen. Bo sen de öyle dümdüz yürüme kanka. Vallahi ölürsün yani. Tamam. Ana oh, wow, yet. <laughs> Abi bizim çocuk 5 saniyede öldü ama baksana 0. <laughs> Mektomuz 4 olur tabii. Olur, olur, olur. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mutluyuz. Mutluyuz. Evet, evet. Evet, hiç sıkıntı yok. Aa, lan oğlum telefon düşüyordu az daha. Düşme. Dur, dur, dur.
Dur, dur, dur. Lokman, he. Mortis, Mortis. Bir sen eksiktin yavrum. Gel, gel bakalım. Gel bakalım, gel, gel, gel. Şöyle. Şöyle şunları şey yapalım. Şöyle al, al onu al benim güzel. Heh, aynen orada bekle benim güzel kardeşim. Aynen. Evet, evet. Hadi. Aha oğlum bizim lan benim bana gelip sıfır vuran çocuk. Bak şimdi bak bak bak. Bak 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 bak. Yine hiçbir işe yaramadı. Yine hiçbir işe yaramadı oğlum, inanılmaz. Genelde böyle karşıya gelince evet öldüm ben burada. Yapacak bir şey yok. Burası çok enti. Burası çok enti. Bizim çocuk neye öldü acaba? Bizim çocuk uçan kuşa yem oldu. Evet. Evet, evet, evet. Çok çok sağ ol Supercell'cim. Çok sağ ol. Çok çok iyisin. Çok iyi. Bu arada insanların da yaşamaya hakkı var. Tabii ki bunları yani boyunlarından asıp sallandırmamamız lazım. Dövüp öldürmememiz lazım bunları. Evet Supercell'cim çok doğru söylüyorsun. Bakalım kim gelmiş? Belle mi bizim adamın adı? Evet. Evet, orada da kutu yok. Ona koşuyor falan. Gerçekten çok iyi. Of amına koyayım. Of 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 of. Çok zor, çok zor, çok zor. Yani bak şimdi bu adam yani heh, heh, bak şimdi gider bu Amber'ın üstüne koşar ölür bak. Gel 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 koş oğlum, koş koş koş. Adama şey yapma, zorluk çıkartma adama yani. Öl hadi kurtul. Herkes kurtulsun, ben de kurtulayım, sen de kurtul benim canım kardeşim. Hiç hiç uğraşma uğraşma, hadi hadi hadi, sanki eli aldıracağım başımıza, hadi kanka hadi. Heh, aynen aynen heh, hello, aferin, koş koş buranın üstüne koş, sanki yakalayabileceksin benim güzel kardeşim. Evet evet, çok iyi oldu onu. Böyle vurman çok iyi oldu benim güzel kardeşim. Evet evet. Bardağın dolu tarafı burası. Evet. He, bu ne peki? Git git üste git de üste git de bro öldürek. Geri zekalı herif. Üste git de bro öldürelim mal. Neyse sıkıntı yok abi. Hiç sıkıntı yok. Şöyle. Aha. Oğlum bu çar ne yapıyor? Gerçekten inanılmaz salak ya. Yani bu Supercell, bu Tencent ya çok salaksınız oğlum siz ya. Bu ne yapıyor oğlum bu çar ya? Ne yapıyor oğlum bu çar ya? Ne yapıyor oğlum bu çar ya? Ya bu Bibi değil de ölen çar işte. At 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 gerizekalı herif seni hadi. Öf. Başka bir oyun mu oynasak abi? Var mı oyun önerisi böyle her gün atılabilecek bir oyun? Ya Clash Royale olabilir. Clash Royale de bilmiyorum yani o kadar. <laughs> Ben Clash Royale'de 15 seviye Elit Barbar, 15 seviye Mega Şövalye'yi basıyorum öyle yani. Onu da ileriki kupalara böyle yüksek kupalara çıksam orada ne yapacağım onu da bilmiyorum yani. O biraz sıkıntı o yüzden. Ya başka da ne olabilir ki sanki öyle her gün oynanabilecek bir oyunda yok gibi sanki ya. Bilemedim, bilemedim, böyle maç atıp çıkılacak bir oyun ne var abi? Pek de bir şey yok gibi sanki. Zaten bir şey olsa bu amına kodumun oyunları oynanır mı? Bu geri zekalı oyunlar bir oyun yapabilen başka birileri olsa oynanmaz tabii ki de. Ekrem Başkan burada abi paralarla <laughs> paraları almış abi. Oo ya abi dalga geçiyoruz da.
Aha, ah, ah, evet, evet. O kim abi? Flow'da abim de orada şey meyve suyu zannediyor kendini. Evet, ilk defa karşı takımda bir AFK falan var. İyi iyi, şansa bak. Bizim çocuk da Edgar oynuyor. O da iyi tabii ki. Tabii ki böyle her tarafı açık bir map'te Edgar oynaması gayet iyi bir tercih olmuş. Jrox da öldü. Aha, gel gel sen gel, sen gel buraya. Gel oğlum, iki takımdan da bir kişi kaldı. Edgar nereye vuruyorsun oğlum? Gel gel şuna vur gel. Aynen Eko Başkan. Kapat onu oradan. Kapat onu Eko Başkan. Aynen. Tamam bak şimdi. Eko Başkan bak o çok uzağa gidemez. Aha. Ananı satayım, şansa bak ya. Adam kalkanıyla bütün vuruşları dodge'ladı. Bizim çocuk ölür ya. Bizim çocuk ölür abi. Bizim çocuk ölür. Bizim çocuk ölür. Biz öldük de bizim git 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 yanına git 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 git. O adamı sen her türlü öldürürsün ya. Aha olmadı lan. Oğlum helal lan Edgar. Beyni var mı lan yoksa? <laughs> Bak beyni var mı yoksa diye soruyu sorduğum an topladı bir tanesini. Hiç şey yapmadı yani hiç. Bak bak gider o Dynamike'ın şeyini de yer, stun'ını da yer. Evet. Evet. Neyse ki Lili abim tutturamadı. Neyse ki tutturamadı. <laughs>
Ne yapıyorsun ya?
Fotoğraf çektireceğini sandım.
Deli misin nesin? Niye seninle fotoğraf çekineyim? Sen kimsin?
Ben Enes Batur.
Başak.
Bir nedeni mi var, bir sebebi mi var?